Merhaba arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm. Bu kanalı açma sebebim özellikle Kanarya'ya yeni başlayan arkadaşlarım için bilgi ve tecrübelerimi aktarmak, onlara yardımcı olmak, sorularına cevap vermek. Benim yerim balkon, canlı bir yer. Manzarası gayet güzel. Şöyle göstereyim size. Yaklaşık 9 yıldır kanarya üretiyorum ben. Mevcut kuşlarımın hepsi kendi yavrum. <clears throat> Özür dilerim. Altta 6 tane yavru aldım bu sene. 3 takım kuşum vardı. Takımımın bir tanesi yumurta sıkışması oldu. Yumurtayı çıkartırken kuş öldü. Bir tane takım kaldı. Baba kuş bu arkadaşlar. Baba kuşun kafası kanadı. Kapının teli değmişti. Yemliğin teli daha doğrusu. Ölmedi, yılmadı açıkçası. Daha sonra gözünde nezle oldu. Gözünü de kurtardık. Bu dişinin 4 yavrusu var altta. Şu an altında 2 yavrusu var, 2 yumurtası var. Yavrular dün çıktı. Yumurtalar birkaç gün daha çıkmazsa onları da atacağım. Muhtemelen boş diye düşünüyorum ben. Günlük olarak taze su muhakkak veriyorum. Altları her zaman temiz. Burada basit bir şekilde faraş ve süpürge var zaten. Onunla temizliyorum. Yemlerimi tazeliyorum. Mamayı günde az miktarda ve taze veriyorum. Özellikle önlerinde mama kalınca arkadaşlar kuş artık mamaya karşı hassasiyetini yitiriyor yani. Mamayı görmezden geliyor. Vermiş olduğum mama miktarı kuşun sadece tatlı niyetine, hani yemekten sonra insanlar tatlı yer ya, tatlı niyetini az miktarda, hemen bitirecek miktarda koyuyorum. Günlük olarak taze veriyorum. Yavrularım Mart'ta doğdu. 6 tane yavru. İkisi bir dişiden, 2, 4'ü diğer bu yatan dişiden çıktı. Yavrular yaklaşık 2 aylık oldular. Vıcırdamalar başladı yavaş yavaş. Kalamar kemiğim var. Sular taze. Yine aynı keza. Altlara sık sık temizliyorum altlarını. Kafes temizliğine çok özen gösteriyorum açıkçası. Bu şekilde besliyorum. Buradaki cam açıyorum arada bir, elektrik yapmayacak şekilde, kuşlara zarar vermeyecek şekilde bu camı açıyorum buradan. Bu açtığım cam hem hava alıyor burası sürekli. Malum burası biraz Karadeniz bölgesi. Çok güneş olmuyor. Biz de bu durumdan muzdaribiz kuşlarımız kadar. Ama fena değil. Yani havadar bir yere sahip burası. Burada üretiyorum. Arka odada da kafeslerim var. Bu sene alacağım yavrulara bileziklerim burada.
Hayaller tabii bu. Gerçekler bunlar. Bu sezon pek bir randıman alamadık kuşlarımızdan. Ama fena değil yani. Herhangi bir ticari bir kaygım olmadığı için az oldu, öz oldu. Bu alttaki 4 yavrumun anne kuş yatan yumurtada şu an yatan kuş hasta olmuştu. Babayla birlikte ben baktım. Kaliteli bir mama almıştım. Her gün baktım sürekli. 2 saatte bir falan ben verdim. Baba verdi, ben verdim, baba verdi. Yavrularımızı o şekilde kurtardık. Tekrar baba kuş formuna kavuştu. Anne kuşu karantinaya almıştım. Anne kuş komple günde yarım yumurta verdim, mama verdim. Kuvvet maması verdim sık sık. O şekilde biraz düzelttik. İlaç tedavisi uyguladım biraz ona. Daha sonra şey yaptım. Ben üretim zamanında özellikle şöyle yakından göstereyim. Üretim zamanında şu şekilde yemlikler kullanıyorum. Şu şekilde yemlik kullanıyorum. Ben hem temizleme bakımından kolay. Kumumuz mevcut. Burada kalamar kemiğimiz, mamamız var. Suyumuz günlük taze. Ben sonuna kadar dolduruyorum bu şekilde. Bu baba kuşumuz sarı mozaik. Genta diye bir göz damlası var. Az önce kullandım göz damlasını. Anne kuşumuz bu. Şu anda yavruları besliyor. Bizi görünce durdu. Altında iki yavrusu var. İlerleyen zamanlarda bu yavruların büyüme videosunu da çekeceğim ben gün gün. Bilezik takma videosu yükleyeceğim. Bilezikleri takmayı da göstereceğim. Az önce yumurta kaynattım, verdim bir tane. Ben mamaya yumurtayı karıştırmıyorum. Çabuk bozuluyor. Çünkü yumurtayı bu şekilde veriyorum. Mamayı da az miktarda veriyorum. Çok nadir meyve sebze veriyorum açıkçası. Şu an üretim zamanında olduğum için kuşların alışmış olduğu düzenin dışına çıkmak istemiyorum çünkü. Alttaki yavrularımız da böyle. Yine aynı keza kalamar kemiği var. Az önce yumurta haşlamıştım, onlara verdim. Kuşlarım çok güzel yiyor. Bugün ilk defa banyo verdim. Özellikle kuşlarınıza banyo verirken yavru kuşlarınıza diyeyim size, 2 aylık olana kadar banyo vermenizi ben tavsiye etmiyorum. Çünkü çabuk hasta olabilirler, soğuk alabilirler. Formları düşebilir. Bugün ilk defa banyo verdim. İçine bir iki damla sirke damlattım. Kuşlar çok sevdi ve hepsi banyo yaptı. Suyu aldığım zaman su son derece kirliydi. Hani kuşlar için de iyi oldu açıkçası. 2 aylık oldu artık bu yavrular. Birazcık yavaş yavaş şey olur. Bu yemliklerimi ben 2 haftada bir diyeyim komplesini döküyorum. Bir kaba üflüyorum. Temizliğini yapıyorum. Tozlardan arındırdıktan sonra bir kapta az bir şey taze yem atıp tekrar harmanlayıp karıştırıp buralara koyuyorum. Bunları da temizliyorum sürekli. Özellikle kuşlarda tozlu yem kuşu hasta ediyor. Verimsiz kalıyor. Evet, anne kuşumuz şu an kalktı. Yavrularımızı da gösterelim size. 2 yumurtamız var, 2 yavrumuz var altında. Dün çıktı bu yavrular. Yavruların durumu fena değil. Açık renk, aynı kendileri gibi yine beyaza yakın, beyaz sarı olabilir. O şekilde çıkacağını tahmin ediyorum ben.
Yani bunlardan iki tane yavru çıkması açıkçası beni şaşırttı. Ben hiç beklemiyordum bu dişinin bu kadar iyi toparlayıp tekrar kuluçka yapacağı, tekrar erkekle eş olacağı. Erkeğimizin gözü ne Genta'da diye bir damla damlatıyorum. Genta'yı özellikle tavsiye ediyorum. Maşallah baba kuş gerçekten bu sezonun ve bu senenin müdavimi diyebilirim. Ben burada bu şekilde ilgileniyorum kuşlarımla. Güzel vakit geçiriyorum. Burada kahvemi içerim. Soda içerim. Biraz dururum. Gerçekten günün taşkalasını, stresini, sinirini burada atabiliyorum ben. Şöyle yavrularımızı yakından gösterelim yine aynı kez. İlerleyen zamanlarda kuşlarla